Team mobbing. When I come around, got the whole thing wobbing. Wop, wop, wobbing, wop, wop, wobbing. When I come around, got the whole thing wobbing.
Herkese selamlar. Dereceli maçtayım. Baron koridorunda Teemo oynayacağım. Teemo'yu arkadaşlar iki şekilde oynayabiliyoruz. İki şekilde oynayabiliyoruz dediğim gibi. Bunlardan bir tanesi attack speed ve A P kasıp oynanıyor. A D de oynayabiliyorsunuz Teemo'yu. Fakat benim e, görüşümce en etkili oynama yöntemi Teemo'yu şeydir her zaman. Full A P kasıp mantar ve Q oynamaktır. Çok çok fazla vurduğunu göreceksiniz böyle yaparsanız. Bu bana biraz atar yapıyor ama Angelo uzaktan baltayla minyon kesersin kardeşim. Bana karşı başka bir şey yapamazsın. Hemen şöyle gözdağı verelim abi ona. Her zamanki Teemo tuzağını kuralım ona. Minyonlar gider misiniz? Sen beni keseceğini zannediyorsun da ben seni keseceğim aslan parçası. Q'yu orada minyona attım yanlışlıkla. Bir gaza geldi. O Q'yu yeseydi ölmüştü. Hemen yine standart tuzağımızı kuralım abi. Vurduk beynine. Bu şekilde onu yine base'ine göndereceğiz. Sen böyle kardeşim. Hadi base'ine. Yallah. Sen çok atar yapıyorsun. Cezanı da kestik. Ama oyunda Evelynn var. Bunu unutmuyoruz. Hemen base'imizi güzel bir yerde atıyoruz. Eğer aklı varsa büyü direnci çıkmıştır. Bakıyoruz. Büyü direnci çıkmamış. Oh, mantarımız da yedi abi. Süper. Şu an beni arıyor sağda solda. Sen böylesen kardeşim. Nereye gidiyorsun sen? Hayır, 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 hayır. Uhu. Sıçratmak istemedim orada. Şu an yaptığım çok riskli ya. Evelynn var ama burayı almak istiyorum. Öleceğimi de hissediyorum şu an. Çok hızlı pushlayalım abi. İnşallah ölmeyiz. İnşallah ölmeyiz. Süper. Şunu şöyle hazır tutalım. Tamam. Güzel. Her zaman böyle oynayayım be kardeşim. Her zaman böyle oynayayım be.
Yok, ona gücüm yetmez. O geliyor şu an. İnviz geliyor biliyorum. İnviz geliyor biliyorum ya. Abi aklıma gelen başıma geliyor. İnviz geliyor biliyorum dedim. Olsun. Bile bile ölmek, bile bile ölüme gitmek budur işte. Çünkü Evelynn main'im olduğu için biliyorum. O orada beni yemledi. Base atıyormuş gibi yaptı. İnviz oldu. Üstüme geldi canını doldurup. Bunlar bir takım reklam kokan hareketler. Nereye gidiyorsun dostum? Şunu bir al sen. Nerede bu? Hemen bir tane vurup kaçıyoruz abi. Gelsene üstüme ama olmuyor böyle. Böyle kule altı mı kalacaksın hep? Öyle dayağını yer kaçarsın. Kıyamam ya. Hiçbir şey yapamıyor. O kadar çaresiz ki. Evet, base attık. Rabadonumuzu aldık. Şimdi gidiyoruz. Onu mahvetmeye. Ben yokken öyle minyon kesersin. E gel biraz kuleyi zorla. Yok, gelmedi. Yapacak bir şey yok. Bu kadar da korkak oynama be kardeşim. Alt tarafı öleceksin ya. Gelmezsen kuleni alırım. Hadi. Güzel taktik. Gidiyormuş gibi süs verdi abi. Kafamıza kafamıza vurdu. Evelynn'le beraber gelip. Ben şimdi kuleyi aldım abi. Burayı pushlayıp ne yapacağım? Her yere mantar döşeyeceğim. O Evelynn istediği gibi at koşturuyor ya şu an. İşte onu yapamayacak. Şimdi ne yapıyoruz abi? Tüm geçiş yerlerine mayın döşüyoruz. Etkili olabilecek her yere.
Süper be. Zehirden öldü. Ben de redden öleceğim. Ölmedim. Güzel. Q'nun gücünü gördünüz değil mi? Q attığım için bana vuramadı Jinx. Daha bunlar başlangıç. Daha güzel şeyler olacak çocuklar. Sürekli üst koridoru pushlayıp her yere mantar düşeceğim abi. Oo, çok kötü oldu bu. Kaç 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 kaç. Ölme. Ah. Yalnız şu Luden'in feryadı da bitsin abi. Ondan sonra beni durduramayacaklar. Baron mu gidiyor, ejder mi gidiyorlar acaba? Şunu almam lazım hemen. Güzel kardeşim, şuradaki totemi görmüyor musun? Bunlar baron gidiyor bu arada. Evet, baron girdiler. Ne ejderi, baron girdi adamlar ya. Bak. Abi adamlar baronmuş, şu an saldırmamamız lazım geri. Tamam, öldü abi. Devam. Baronlu adamları da kesmeyiz be. Şu kuleyi alırsam süper olur ya. Yok geri abi, zorlama. Alamayacağız. üç K gold lazım.
Süper abi. Bütün tuzaklarıma basıyorlar şu an. Canlara bak. Ben base atıyorum abi. Geri çekilin. Luden'i de alayım. Bunlara manyak bir şekilde hasar vereceğiz şu an. Ultimizle ve Q'muzla. Bir geri çekilin abi. Ne oldu Evelynn, gelemedi mi kardeşim? Mantarları mı bastın? Kıyamam. Kaç abi tur? Güzel kardeşim. Neden orada fight yapıyorsunuz ki? Burada ejder çıkacak. Adamlar barona giriyor bu arada. Girsinler abi. Ben de ortadan ittiririm. Barona bir şey yapamam ama buradan baraka açabilirim. Güzel abi. Tertemiz aldık. Güzel abi. Geri gel. Alev ejderini de aldık. Süper abi. Halayı mantara bağladı şu an. Süper. Süper be abi. İşte Teemo'nun gücü arkadaşlar, gördünüz. Mahvettim ya.
Süper abi, şimdi bitirdik. Bu kadar kolay arkadaşlar, gördünüz. Dediğim gibi bu tamamen bir A P Teemo'ydu. Ee, ulti ve Q'ya dayalı bir Teemo oynayışıydı. Umarım beğenmişsinizdir. Gücünü gördünüz. Eğer güzel tuzaklar kurarsanız karşı takım mahvediyor. Yaklaşamıyorlar bile. Teamfight'e yüzde otuz, yüzde kırk canlarla giriyorlar. Zaten Teemo'nun amacı bu. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.